Şimdi tiroidle ilgili YouTube'da birçok videom var tiroid ve tüp bebekle ilgili. Öncelikle bunları izleyin. YouTube'a Çağdaş Aslan yazarsanız kanalı bulursunuz. Kanalda abone olursanız süper olur. Şimdi TSH'ınızın ne kadar yüksek olduğuna bağlı. Eğer benim ilaçla kontrol edebileceğini düşündüğüm bir değerdeyse ben ilaç başlayıp transfer siklusuna devam ediyorum ve TSH'ı ve diğer tiroid hormonlarını da takip ediyorum bu arada. Ama bazen TSH değerleri saçma sapan yerlerde olabilir. O zaman iptal edip gerekiyorsa da bir endokrin uzmanından destek alıp tiroid hormonlarını düzenlemek gerekir. Tiroid hayati bir hormon ve normalde bebeğin tiroid bezleri doğumdan sonra çalışmaya başladığı için sizden alacak bir sürü şeyini, yani tiroid hormonlarını ve birçok maddeyi. Dolayısıyla sizin tiroidinizin ötiroid olması, bu arada aktif hormon formu TSH değil, serbest T4 ve serbest T3'ün biliniyor olması lazım yorum yapmak için. Normal olması gerekir.